Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizin konusu personal pronouns, yani şahıs zamirleri. Öncelikle zamir nedir? Bundan bir bahsedeyim size kısaca. Zamir dediğim şeyler arkadaşlar kişilerin yerine kullandığım isimler oluyor. Mesela normalde kendimden bahsederken ben sürekli ismimi söylemem. I derim İngilizce'de. Yani Türkçesi ben. Senden bahsederken veya çoğul olarak sizden bahsederken aynı zamanda saygı anlamı içeren siz ifadesini kullanırken de üçünde de you diyoruz arkadaşlar. We gördüğünüz gibi biz demek. They onlar. He, she, it'in anlamını ayrıyetten sol tarafa yazdım gençler. Çünkü üçü de o demek ama kullanım yerleri, alanları farklı. Çünkü he'yi erkekler için, she'yi kadınlar için, it'i de hayvan veya cansız varlıktan bahsedecek olduğum takdirde kullanıyorum. Aynı zamanda he, she, it arkadaşlar eril, dişil ve nötr anlamı da içeriyor arkadaşlar. Peki bu eril, dişil, nötr nasıl? Şimdi gençler mesela düşünün ki erkek cinsiyeti olan bir kediniz var. O eril anlamında oluyor. Kızsa mesela cinsiyeti dişil olarak düşünebiliriz. Veya yolda gördüğünüz bir bebek düşünün. Cinsiyetini bilmiyorsunuz ama diyorsunuz ki mesela bu çok tatlı bir bebek. O zaman da nötr olarak it kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakalım yan tarafa geçelim. Yan tarafta gördüğünüz gibi bir tablo hazırladım ben sizin için. Burada tekil ve çoğul olarak ayırdım. Bakalım birinci tekil kişi. Kim oluyor gençler? Birinci tekil kişi. Birincisi benim değil mi? Yani I. Çoğul olarak düşünecek olursak arkadaşlar birinci çoğul kişiler. Yani bana en yakın olan birileri lazım. Kim oluyor arkadaşlar o da? Biz oluyoruz. İkinci tekil kişiye baktığım zaman sen anlamı katar veya siz anlamı katar buradaki you. İkinci çoğul kişi plural olarak inceleyecek olursak da sizden, sizlerden aslında bahsederken kullanabilirim. Üçüncü tekil şahıslar gençler, yan tarafta da söylemiştim. He, she, it. Burada da aynı şekilde yazdım. He, she, it. Çoğul olarak da onlardan bahsederken they kullanacağız. Peki bunları nasıl kullanacağız hep birlikte inceleyelim arkadaşlar. Bakalım. Birinci tekil şahıs I. Tekil olarak yine aynı şekilde I'yı buraya yazdım. Plural olarak düşünecek olursak mesela gençler I and Ali, yani ben ve Ali demek yerine we de kullanabilirim arkadaşlar. Yani biz dersem ben ve Ali'den bahsetmiş oluyorum. Uzun uzun bu şekilde yazmak yerine tabii ki de eğer önceki bir cümlede bahsettiysem kendimden ve Ali'den We olarak ben diğer cümleme devam edersem burada ben ve Ali'den bahsettiğimi anlarım gençler. Devam edelim. İkinci tekil şahıs sen, singular ve bu arada arkadaşlar singular ve plural olarak sadece buraya baş harflerini yazdım. Kısalttım bu şekilde kağıda sığdırmak için böyle bir şey yaptım. Devam edelim. İkinci tekil şahıs singular olarak, tekil olarak sen. Çoğul olarak da you and Mehmet, yani sen ve Mehmet'ten bahsediyorsam eğer siz anlamına gelen you'yu ben kullanabilirim. Devam edelim. Üçüncü tekil şahıslar arkadaşlar. Üçüncü tekil şahıslarımız kimlerdi? He, she, it. Aslında üçüncü tekil şahıs dediğim kişiler arkadaşlar, he de Ahmet olabilir, she de Ayşe olabilir, it'e de örnek olarak Karabaş diyebilirim arkadaşlar. Veya herhangi bir kedim ya da beslediğim herhangi bir evcil hayvanın ismi olabilir. Veya buraya table da diyebilirim. Car da diyebilirim. Nesne de olabilir. Veya cinsiyetini bilmediğim herhangi bir varlıktan da bahsederken buraya it örneğini verebilirim. Yani bu it örneğini burada çok çoğaltabilirim. Devam edelim. Plural olarak düşünecek olursam eğer ben bu third bölümünde Ahmet and his friends yerine they kullanabilirim arkadaşlar. Uzun uzun çünkü cümlede Ahmet and his friends diye sürekli belirtmeme gerek yok. Eğer bir üstteki örnekte söylediğim gibi sizlere Ahmet ve arkadaşlarından daha önce cümlemde bahsettiysem diğer cümlemi they olarak başlarsam buradaki they Ahmet and his friends'i açıklar zaten arkadaşlar. Devam edelim. It'ten örnek verebilecek olursak ki zaten Türkçe'ye de geçmiş. It hani köpek olarak söyleyebiliyoruz mesela. Burada da o yüzden Karabaş örneğini verdim. Şimdi arkadaşlar mesela Karabaş var bir de Tekir var, tamam mı? İkisi birlikte düşünecek olursam ben they olacak arkadaşlar. Yani burada cansız varlık veya hayvan için it örneğini vermiştim size. Ama karıştırmayalım gençler. Eğer çoğulsa, birden fazla nesnem varsa, birden fazla hayvan varsa ya da birden fazla cinsiyetini bilmediğim bir canlı varlık varsa onlardan arkadaşlar they diye bahsedeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar burada pronounları inceledik birlikte sizinle, personal pronounslarımı ve her zaman bu personal pronounslar yani I, you, we, they, he, she, it her zaman özne kullanımının özne olarak cümlede kullanılırlar arkadaşlar.